Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Karakter daha gelmedi. Brawl Pass'in bitmesine 4 gün var. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, böyle değişik. Artık çift hesaplaşma gelmiş. Yok. Aa, çift hesaplaşma yapabiliyoruz artık. Başka ne diyelim? Güncelleme. Tamam. Çift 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 çift. Heh. Bakalım. Heh. Şimdi ne yapacağız? Hı. Bunu koydum diyelim. Izgara modu. Şurada çift hesaplaşma yazıyor. Bir de şuraya çık butonu getirmiş. Başka hiçbir şey yok herhalde. Çık. Bu kadar herhalde. Sen bir dükkana girelim. Kardeşim şuraya geç. Bayağı indirim var markette. Ben şimdi bir dakika. Peki şimdi ne var? Hı. Şimdi arkadaşlar Knockout map'i geldi. Onu oynayacağız. Dynamite'la başlayacağım. Bu arada Mike'ın da yıldız gücünü çıkardım. Adam Dodge Master yaptı. Ben de yaptım. Hadi bak. Yürü işine. Ben bayağı beğendim açıkçası. Oy bir dakika. Helalsin. Mis. Aslında şöyle dondurdum mu? Donduramadım ya. Allahu Ekber.
Buradan maçı döndürürsen helal olsun. Helalsin. Ama onu alamadın. Neyse. Son maçımız arkadaşlar bu. Yaptık yapamadık. Yaptık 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 yapamadık. Ne dedim ben az önce? Şu arkadaki sensin koçum ya. Arkadaki sensin abi. Ay nesin Leon sen ya? Helalsin 8 bit. Bir tek Leon mu kaldı? Tamam, Rush Master yapabiliriz. İyi helal be. Kupa kazanıyor muyuz? Oley be. <laughs> Arkadaşlar bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Kulübüm düşüyor birazcık ama yine de güzel. Yani Kar 44 bir YouTuber klan yani. Yani benim klanım doğrusu öyle de. Klanıma gelirseniz çok mutlu olurum. Bu güncelleme yani bu kadardır herhalde. Yani daha karakterler falan verecek. Arkadaşlar bu arada siz hangi karakteri beğendiniz? Squeak mi, Belle mi? Yani Bel mi? Bel mi? Ben açıkçası Squeak'i beğendim. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.